Günaydın. Suyumun kaynamasına az kaldı, ona bakıyorum da kahve içeceğim. Yattık yine İzmir'deyiz. Saatlerimiz şu an dokuz. Dün gece saat beş gibi, altı gibi diyelim sabaha karşı, sabah. Onunla kripto paralarda bir patlama, bir devalüasyon meydana geldi. Onları takip edeceğim diye uyuyamadım. Uyumadım yani. Komşu teyze de kalkmış. Bugün yattık İzmir'de. Cumartesi çıkmadı araba. Kamyonculuk hayalleri kuranlar bunları da düşünseler, göz önünde bulundursalar iyi olur. Yük bulamamak, yatmak, evden uzak kalmak vesaire vesaire. Sonradan bu ne biçim işmiş falan demeyin yani. <clears throat> Bugün programda arabanın işleri var, bir şey yapmayacağım zaten. Filtreler değişecek. Kendim değiştireceğim. Buradan Değiştirmek isteyenler veya buna meraklı olanlar izleyebilirler. Ampul <clears throat> patlak. üç tane, dört tane ampul patlak. dört tane ampul patlak. iki tane üst, onu yukarı çıkmam lazım. Bir tanesi kısa far. İki, bir tane de stopta var. Arka stopun parkı. Herkes yatıyor. Burada dört arabayız. Dört kişi. Sevdiğim insanlar burada. Tek başına falan kalsam kalmam yani. Eve giderim. Otobüste giderim. Otobüste geri gelirim. Ama yakında buraya bir tane motosiklet alacağım. R yirmi beş ya da C B R yirmi beş gibi bir şey. Önümüzde yaz. Kamyonun arkasına atar getiririm. Biner giderim. <clears throat> Biner geri gelirim. Kamyonun arkasına atar geri götürürüm. Araba falan daha iyi olur ama motosiklet de böyle işime geliyor. Hava çok güzel. Dün bayağı rüzgarlıydı, fırtınalı falan geçti gecemiz. Ama iyiydi. Kışın iyiydi. Kışın üşümüyorum. Yani bu sene belki çok iki defa falan açmışımdır şeyi, Webasto'yu. Ama yazın beni bayağı zorlar. Kripto para hakkında biraz konuşmak istiyorum. Kripto para. Kripto paradan arkadaşlar kazanç sağlanıyor. Yatırdığınız miktara göre. Yani ben on bin liralık oynuyorum. on bin liralık aylık beş altı yüz lira veya bin lira geliyor. Ama dikkat etmek lazım. Yani sistemli oynamak lazım. Yani yatırdığınız paraları dikkatli şey yapmanız lazım. Takip etmeniz lazım. Stop loss denen şeyi onun hemen bir tık arkasına koymanız lazım ki siz uyurken karınız veya sermayeniz yarıya inmesin. Sabahleyin öyle bir sürprizle karşılaşmayın. Ama şunu da söyleyeyim.
Oradan aldığım paranın hiç bereketi yok. Hiç. Geçen hafta bir ayakkabı aldım. Ayakkabının bir tanesini düşürmüşüm ya. Çöpe gitti ayakkabı. Ondan sonra yani böyle yatır, yatırıyorum, çekiyorum, yatırıyorum, çekiyorum. Sanki yani kar olmuş gibi görünüyor. Ama aynıymış gibi görünüyor. Yani yerinde sayıyormuş gibi görünüyor. Yani yüzde on geliyor, bozduruyorsun. Tekrar düşünce tekrar geri alıyorsun. Başka bir yerden düşüyor, yine aynı oluyor. Kamyoncunun da kripto paracılığı anca bu kadar olur işte. Ne olacak? Hala kalktı. Teyze, Antepli teyze. Allah'a emanet, görüşürüz.